Herkese merhaba arkadaşlar. Knight Online Zero Okçu Günlükleri 16. bölümle karşınızdayım. Mükemmel bir bölüm sizleri bekliyor arkadaşlar. PK ile başladığımız, farmla devam ettiğimiz, arada 8 CB'mizi aldığımız ve en sonda da yaptığımız farmla upgrade yaptığımız güzel bir bölüm sizleri bekliyor. Hadi başlayalım.
Okay, let's go.
Well, I'm the way that time. Well, I'm the way that time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature to shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I be the papa, you can be the mom.
Well, I'm on the way the time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature to shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I be the papa, you can be the mom.
Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Biraz Elite Pirate Farm ile devam edeceğiz videomuza. Bakalım ne kadar farm yapabileceğiz burada. Şu an boş slot. 42 geçe geldik slota. Umarız bizi üzmeyecek şekilde farmımız devam eder. Evet, ilk drop'umuzu aldık arkadaşlar. Talisman upgrade item. Şöyle dakikaya bakalım. 9. dakikada almış olduk talisman upgrade item'ımızı. Güzel. <clears throat> Bu arada arkadaşlar Akara Rogue Earring alınır. Bilginiz olsun. Elinde olan varsa, satan varsa artı 1 de olur, artı 0 da olur. Çünkü bize artı 2 lazım. Toplamaya başlayacağız. Artı 2'yi şu an direkt alamam. Artı 2 var elimde diyen olursa. Ama artı 0 ya da artı 1 olan varsa alabiliriz. Evet. İkinci talisman upgrade item'ımızı aldık arkadaşlar. 20. dakikada aldık. İkinci drop'umuzu. Güzel. Devam edelim. Evet, üçüncüyü de aldık hemen arkadaşlar. Henüz 20. dakika bitmeden üçüncü drop'u da aldık. Güzel. Slot açıldı. Abi, kusura bakma abi. Büyüksün. Evet arkadaşlar, bir tane de BES aldık. 21. dakikada. Şu an gerçekten droplar havada uçuşuyor. 2 dakikada 3 tane drop. Güzel. Evet, 4. talismanı aldık arkadaşlar. 21. dakikada 4. talisman. Yani gerçekten güzel gidiyor. Şu an hiç kesinti yapmadan bile video gidiyor yani. Evet, 5. talisman geldi arkadaşlar. Bu arada 22. dakika 5. talisman upgrade item geldi.
Evet, telefondaydım da arkadaşlar. Bir tane yan buz düştü. Biraz önce gördünüz. Evet, bir tane de buz aldık arkadaşlar. 34. dakikaya girerken. Evet, bir talisman upgrade item daha çıktı arkadaşlar. 40. dakikaya girerken. Evet, bir tane de buz aldık arkadaşlar. 40. dakikaya yeni girmiştik. Çok güzel oldu. Üst üste droplar yine gelmeye başladı.
Items that exceed the count or weight limit cannot be traded or acquired.
Evet, bu arada o üstümüzde olmuş.
Items that exceed the count or weight limit cannot be traded or acquired.
Raptor'u alamıyorduk az daha. Aldık. Raptor'u aldık arkadaşlar. Hayırlı olsun. Vallahi çok güzel oldu. Az daha Raptor'u kaçırıyorduk yani. Şunun birazını koyalım ya. Yüreğim ağzıma geldi. Evet, Raptor'u da 41. dakikada da Raptor'u almış olduk arkadaşlar bu arada. Gördüğünüz gibi 41. dakika içerisinde. Yani yine bir dakika içinde 3 tane drop aldık. Güzel. Oo, az daha drop'umuzu götürüyorlarmış arkadaşlar. Gördünüz mü? Bir tane daha aldık. 44. dakikanın bitimine doğru bir talisman upgrade item daha aldık. Bak, adamlara bıraksak ya alsınlar o bir taneyi desek drop gidiyor. <laughs> İyi, drop'u da kaptırmadık. Devam. Bakarız ona. Evet arkadaşlar, bir saatimizin sonuna geldik. Bir saatlik farmımızın sonucunu açıklıyorum. Elite Pirate farmının sonucunda 1 adet Raptor, 7 adet Talisman Upgrade Scroll, 2 adet Buz, 1 adet Bez, 1 adet de yan buz aldık. 1M civarı, 1M 200K gibi para kastık. Şunu da satarsak 1.5M para kastık diyebiliriz nakit. 1M de bu 2.5M. 4.5 da bura gelir 6. 11'i de bu geliyor 17. 1,17, bir saniye hemen 17 7 tane talisman da 12M'e geliyor. 17 29 30 M'e yakın para kasmış olduk yani böylelikle arkadaşlar. Bence evet arkadaşlar, 8 kitin boğumuzu Elmiray adlı arkadaşımızdan alacağız şimdi. Şimdi trade atıyorum kendisine.
Anlaştığımız fiyatı söyleyeceğim. Bir artı 6 mitril. Bu arada 8 çitin movu gördük. Artı 6 mitril helmet. Artı 7 çitin bow. Artı 1 raptor. 43 tane gluton. 44 tane arrogans taşı. 225 M'de nakit parayı arkadaşımıza sayıyoruz. 950 M gibi bir fiyata gelmiş oluyor. Artı 8 çitin bow'umuz hanemize hayırlı olsun diyoruz. Takalım şöyle elimize. Şimdi işte bir şeye benzedik. Şu an <clears throat> 8 CB'yi almanın mutluluğuyla oyuna başlıyorum. Evet, biraz fazla malzememiz gitti ama değdi mi derseniz değdi. Hemen kilitledim itemi de. Şu şekilde göstereyim. Başlıyorum arkadaşlar. Hemen 2 geçiyor. 9'u. Söylediğim gibi evet, MD çıktı arkadaşlar. Henüz ikinci dakikası slota gelişimizin MD ile başlamış olduk. Şöyle üzerimizde kalsın. Neler aldığımızı görelim. Çöpleri sadece bankaya atarız. Onun dışındakileri üzerimize alırız. <clears throat> İşte mesela 7 IB ile 10 gündür arkadaşlar. Bugün Premium'un 9. günü gördüğünüz gibi. Bu 4M falan ediyor bu. 4-5M ediyor arkadaşlar. Sword Breaker, MP Rek. Sakın şeye satmayın satıcıya. Hemen bakacağım hatta şimdi. Olmaması tabii ki de. Evet. İlk busumuzu aldık arkadaşlar. Ağlaya ağlaya aldık. 20. dakikada ilk busumuz geldi. Hayırlı olsun. Yeri geliyor ben burada bir saatte bir 100 mob kesiyorsam yeri geliyor 20 mob kesiyor. 50 mob kesiyor mesela. Neden? Şimdi gün 10 tane asasın geldiği bir gün 100 mob bir saat durmak var. Hiç Allah'ın kolunun gelip geçmediği gün durmak var yani. Of, son şeyimizden busumuzu da aldık arkadaşlar. 37 yazıyor burada. Yani 35. dakikada ikinci busumuzu aldık arkadaşlar. Ton atıyorum. Ultima vakti geliyor. Yarım saat bir avuç değerlendirmesi yaptık. Yani bu ultima süresince, ultimaya kadarki süreçte bir avuç yapalım dedik. Bu sürede arkadaşlar ne kasmışız hemen yapalım analizimizi. Sıfır parayla girmiştik. Yarım saatlik avuç farmımızın sonucunda arkadaşlar 0 coin'le girmiştik. 1M para kasmışız arkadaşlar. Bir tane artı 5 Sword Breaker aldık. MP Recovery, bunun piyasa değeri şu an 8.5 M falan.
2 tane buz, bir tane de MD aldık. Güzel bir farm yaptık. Yarım saat içinde 8 desek 12, 13M gibi bir 1M'de nakitimiz var. 14M gibi bir para kastık arkadaşlar. Yarım saat içinde. Çok güzel oldu. Bunları hemen bankamıza atalım. <clears throat> Evet arkadaşlar. JR'ye tıkladık. BF'ye geldik. Çekerse 5 dakika, çekmezse 20 dakika buradayız. Ne alırsak kârdır 20 dakikada eğer çekmezse. JR'ye çekerse de 5 dakikada ne alırsak kâr diye. Evet, ilk drop'umuzu aldık arkadaşlar girmeden. JR'ye girersek güzel. Kısa günün kârı diyeceğiz. JR'ye giremezsek burada devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, ikinci drop'u da aldık arkadaşlar gitmeden. Umarım çeker JR. Çekmezse buradayız. Yapacak bir şey yok ama inşallah çeker. Çünkü bunun üzerine bir de silver yemi alırsak iki tane çok güzel olur. Yine çekmedi maalesef. 700'e 300 zaten çok, çok büyük bir orandı da yani. Neyse, Pride'ımıza devam edelim biz. İnşallah gelen giden olmaz da. Şu 13 dakikada güzelce keseriz. Evet, üçüncüyü aldık arkadaşlar. Hayırlı olsun tekrar. <clears throat> Devam ediyoruz. Evet, dördüncü drop'u da aldık arkadaşlar. Güzel. Evet, beşinciyi de aldık arkadaşlar. Arka arkaya atıyor. Güzel. <clears throat> Daha 8 dakikamız var. Altıncıyı da aldık. Güzel. Yedinciyi aldık arkadaşlar. Güzel. Çok güzel gidiyoruz bu arada. Aynen. Bir 3-4 tane daha alabilir miyiz derken bir tane daha alıyoruz. 8 oldu. Kardeşimiz bizden sağlam. Seri kesiyor böyle. Evet, 9 olduk arkadaşlar bu arada. Mükemmel gidiyoruz. Hadi versen de gideyim ya. Bak gideceğiz hadi. Attı.
Evet arkadaşlar, 20 dakika BF'de takıldık. 20 dakikalık BF serüvenimizin sonunda 9 adet Fragment of Arrogance aldık. 2M 100K gibi bir para kasmışız. Şu çöpleri de sattığımızda 2.5M gibi bir de para kasmış olduk arkadaşlar. Yani 25M 20 dakikada para kastık BF'de arkadaşlar, bilginiz olsun. <clears throat> Evet arkadaşlar, 02'ye geçtik. Farm yapacağız. Öncelikle bir slot bulalım. Valla Lobo'nun drop'unu almak için de bastım bunu da. Biraz da bol döndük de bir şey çıkmadı. Aoç farmı şu an için bizim için ideal olabilir. 10 geçiyor arkadaşlar. 10 geçe başladık. Bakalım 1 saat kadar burada durmaya çalışacağız. Daha fazla da durmaya çalışacağız. 1 saat bir burada duralım. Sonra item da çıkartmamız gerekecek. Basmak için. İşte Evil Wizard'a gitmemiz bence iyi olur. Evil Wizard'a gidelim ki bir item daha çıkarsa en azından 2 tane Rose denemiş oluruz. Evet, ilk busumuzu aldık arkadaşlar bu arada. 7 dakikada. Şu adamı bir koruyalım. Salağı da bir keselim. Gitti. Evet, 19. dakikada ikinci busumuzu aldık arkadaşlar. Biraz önce gördünüz. Sesi kapatmıştım kısa süreliğine, ondan dolayı. Şimdi açtım. Evet, üçüncü busu kazandık arkadaşlar. Üçüncü busumuz da 20. dakika biterken gelmiş oldu. Güzel. Kısa sürede iki tane bus kıtlamış olduk. Bir tane başlarda almıştık. 3 oldu. Devam. Evet, dördüncü busu da aldık arkadaşlar. 21. dakika biterken dördüncü busu da aldık. 3 dakikada 3 bus. Güzel. O artı 10 level basıyoruz değil mi? Evet, bir bus daha aldık arkadaşlar. Bitime 4 dakika kala 56. dakikada aldık. 5 oldu busumuz. Güzel. Önceki videomda 2 saatte aldığımız busu bu videomda 1 saatte aldık. Artı 7 itemle artı 8 item arasındaki farkı umarım burada net olarak göstermişizdir. Sadece bak, önceki videodan değişen tek şey iyi şey bow arkadaşlar. Önceki artı 7 bow vardı elimizde. 2 saat dönmüştük. 2 saatte 6 bus alabilmiştik. Şu an elimizde 8 bow var. Henüz daha 1 saat döndük.
5 tane bus aldık arkadaşlar. Ve bir saatin bitmesine de bir 2-3 dakika kaldı. Arkadaşlar 1 saatlik avuç farmının sonuna geldik. 1 saatin sonunda 5 adet bus aldık. 1.5 M nakit para kastık çöplerden. Bir tane de cleaver almış olduk. 73 tane mana potu, 48 tane de bitter mana piyesi almış olduk. 1 saatin sonunda. Güzel gitti diyelim. Adam 2 saatte bir tane kesiyor. Dur bakayım biz kaç saatte keseceğiz. Evet arkadaşlar, Evil Wizard'a geldim. Hatta Z1'e geçtik. Şunu basmayı unutmuşuz. Ben geldim, bu arkadaş da geldi. Müsaade istedik de salmadı. Dur bakalım. 43 geçe geldik slot arkadaşlar. Bu arada ölmeyelim. Evet arkadaşlar, ilk yarım saatin sonuna geldik. Gördüğünüz gibi 20 saniye kaldı. İlk yarım saatte herhangi bir drop alamadık. Devam ediyoruz. Şunu sileyim. Yenisini basayım. Zaten şuradan da belli. Yanlışlıkla bazen bunu siliyorum çünkü wolf atarken. Evet arkadaşlar, Cosper'lar geldi. Samanlığın içine girdiler. Slota çöktüler. Gördüğünüz gibi. Artık bunlardan drop almak zaten mümkün değil. Sağ olsun GM'ler aşırı ilgileniyorlar. O yüzden böyle cirit atıyor bunlar. Elite Pride'da var, burada var, Troll Warrior'da var. Her yer Cosper oldu zaten maalesef. Bunlara rağmen bir şekilde oynamaya çalışıyoruz. Neyse, Evil Wizard farmının sonuna geldik. Ben hızlıca bir Drakilere geçeyim. Evet arkadaşlar. Muted Scavenger'dan Weapon Breaker'ımızı aldık. Güzel oldu videoda gelmesi. Evet arkadaşlar, 3. Draki'nin de sonuna geldik. Maalesef ikinci Draki'de aldığımız tek VB ile günü bitiriyoruz. Bir de shell aldık ama tabii ki de bizim için anlam ve önemi olmayan bir şey. Kırdırmalık shell olarak kullanacağız. Şimdi hızlıca upgrade'e geçelim ve bakalım Upgrade'imiz başarılı olacak mı, olmayacak mı? Bugünümüzü çöpe mi atıyoruz yoksa karımıza kar mı katıyoruz? Öncelikle bunu göreceğiz. Evet, şimdi bunun artı 6'ya geçecekmiş gibi düşünerekten 5 tane basarsak artı 6 oluyor. Bunları aldık. Şimdi bir tane upgrade scroll alalım. Artı 2'ye bunlarla basacağız. Evet arkadaşlar, upgrade'imiz başlasın. Bronze Pants'tan başlıyorum. Artı 2 oldu.
Item upgrade was successful.
Şöyle Raptor'u da artı 2'ye attık.
Item upgrade was successful.
Artı 2 yaptık. VB artı 2 oldu.
Item upgrade was successful.
Bunları hemen seriden artı 3'e atıyorum.
Item upgrade was successful. Item upgrade was successful.
Artı 4 benim için çok önemli bir kısım. Şöyle artı 3 hepsi arkadaşlar. VB'den başlayayım artı 4 atmaya.
Item upgrade was successful.
Raptor çok güzel. Rons da geçerse müthiş.
Item upgrade was successful.
Hepsini artı 4 yaptık. Şimdi Rons'tan başlayayım bu sefer. Of, Rons gitti, kötü oldu.
Item upgrade failed.
Raptor'u hemen 5'e attık.
Item upgrade was successful.
VB'yi 5'e attık. Raptor'u 6'ya attık.
Item upgrade failed.
Yandı. VB'yi attık.
Item upgrade was successful.
Geçti. Artı 6 VB alabildik arkadaşlar. Hızlı bir upgrade oldu ama maalesef istediğimiz gibi olmadı. Şöyle harcadığımız değere bakalım mı yoksa bunu artı 7'ye atalım mı?
Item upgrade was successful.
Bunu artı 7'ye atalım. Zarar ettik zaten çünkü. Bunu şöyle anvil'e alıp yürüyelim. Şöyle 7'ye de koyalım. Bir preview atalım. Bunu nerede basalım? Şöyle şu tarafa doğru gidiyorum. Bakalım. Weapon Breaker artı 7 bize geliyor mu? Selam verdi Shozin. Shozin'in selamını aldık. Bir preview daha atıyorum. Hissedince basacağım. Umarım geçer. Günümüz boşa gitmemiş olur diyoruz ve upgrade failed diyor.
Item upgrade failed.
Maalesef arkadaşlar 3 itemimiz de yandı. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Knight Online Zero Okçu Günlükleri 16. bölümü böylelikle bitirmiş olduk. Upgrade'imiz başarısız olduğu için bugün kastığımız her şey maalesef çöpe gitmiş oldu. Bir şey kasmamış gibi düşünüyoruz bugün. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Özellikle izleyen tüm arkadaşlardan ricam, kanala abone olursanız, abone sayımız çok düşük çünkü. Bir an önce yükselmesini ve 1000 aboneye geçmemizi temenni ediyorum. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Esen kalın.